Enginlere sığmam, taşarım. Milletimizin Kurtuluş Savaşı'nda verdiği mücadeleyi en güzel şekilde anlatan Mehmet Akif Ersoy'u milli marşımızın muhtevasını tam olarak anlayamayan yahut anlamamak konusunda büyük direnç gösterenler varlığının devamını kendinden olmayanları aşağılayarak, ötekileştirerek sağlamaya çalışmaktadır. Kendi milletini aşağılamak uğruna da olsa bu çağ dışı tutumdan vazgeçmemektedirler. Edremit'imizin düşman işgalinden kurtuluşu sebebiyle düzenlenen törende Türk kadını mahkum edilmiş ve zincire vurulmuş olarak tasvir eden skandal bir gösteriye imza atılmıştır. Milletimizin sahip olduğu manevi değerleri yok saymaktır. Kadınımızın tarihin hiçbir döneminde mahkum olmamış, zincire vurulmamıştır. Özgürlüğünü korumak uğruna gözünü kırpmadan, canını hiçe sayarak cepheye yürümüş, Hürriyeti Nene Hatunlara, Kara Fatmalara, Şerife Bacılara borçluyuz. Çağdaşlığı, milletimizin özünde yer alan köklü kadim değerleri yok saymak, kadınların örtüsüne hakaret etmek, milletimizin maneviyatını reddetmek olarak kabul edenler, açıkça milletin birliğine ve dirliğine düşman, düşmanlık yapan sivil toplum kuruluşu ise toplumda büyüyen tepkiler karşısında yaptığı açıklamayla mizansenin bilinçli olarak çarpıtıldığını, gösterinin bir gelenek olarak sembolik anlatımla gerçekleştirildiğini iddia etmiştir. Bu açıklamanın gerçek niyeti saklamaya yönelik bir takiye olduğu aşikardır. Toplumun değerleriyle oynamaya çalışmak ise büyük bir cüreti içinde barındırmaktadır. Yaşanan bu hadiseyi münferit bir olay ya da sembolik bir anlatımın yanlış anlaşılması olarak görmek mümkün değildir. Bu olay ülkemizde maalesef hala toplumun değerlerine saygı göstermekten uzak köhne zihniyetin varlığının göstergesidir. Hadiseye gösterilen haklı tepkileri anlamamakta ve çarpıtmakta ısrar eden tüm beyanatlar yok hükmündedir. Toplumun geçmişi ve değer yargılarıyla barışmak yerine onunla mücadele etmek hangi rasyonel akla uyar, hangi toplumda benzeri görülecek bir tutumdur anlamak mümkün değildir. Diller varmasa da Yunan ordularının ülkemizi işgal ettiği yıllardaki hedefi de tam olarak budur. Bizi inancımızdan ve değerlerimizden uzaklaştırıp tek dişi kalmış Batı medeniyeti canavarının kollarına bırakmayı hedefleyen herkes aynı değirmene su taşır. Bu durumda dokuz Eylül iki bin yirmi bir tarihinde yaşanan bu mizansendeki amaç ile Yunan ordusunun ülkemizi işgale götüren amaç aynıdır. İşgal ordularının gayelerini bugün sizler mi gerçekleştireceksiniz diye sorarız.
Ne yazıktır ki bin dokuz yüz yirmide fiziken işgal edilememiş vatanımız bugün zihinsel bir işgale uğramış gibi görünmektedir. Çağdaşlık ve medeniyet hakkında başlı isem kim demiş uysal koyunum? Kesilir belki ama çekmeye gelmez boynum. Bizler Edremit Sivil Toplum Kuruluşları olarak kahraman kadınlarımızın yetişmesini sağlayan manevi değerlerimizi çiğnetmeyeceğimizi, çağdaşlık adına aziz milletimizin dinini, kadim değerlerini ve özünü kaybettirmeye çalışan, milletin birlik ve beraberliğini bozan bu hastalıklı zihniyetle olan mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğimizi kamuoyuna saygıyla duyururuz.
Ben varım diyerek burada toplanan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Basın mensuplarımıza, Edremit halkımıza teşekkür ediyoruz. Basın toplantımız sona ermiştir. Teşekkür ederiz.